Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese kolay gelsin, hayırlı işler. Bu videomuzda Vodafone marka bir tabletin şarj soketini değiştireceğiz. Penamızı da şuradan şöyle bir sıyıralım tableti. Şurada sim kartının yuvasında vidamız var. Onu alıyorsunuz. Şurada hafıza kartını alayım ben. Hafıza kartını ve sim kartınız varsa sim kartınızı çıkartın. Havyamızı da açalım, ısınsın. Evet, şimdi bu tabletin şarj soketini değiştireceğiz. Öncelikle vidaları alalım. Daha önceden şarj soketini değiştirmiştim ben bu tabletin. Tekrar şarjda oynarken çocuklar kırmışlar. Vodafone'la Alcatel arkadaşlar genelde altyapıyı aynı altyapıyı kullanıyorlar. Yani her şey hemen hemen birbirine benziyor. Bataryasını da göstereceğim şimdi size. Bataryada Alcatel yazıyor zaten. Şu dokunmatiklere, filmlere biraz dikkat etmek gerekiyor. Şöyle. Hoparlörün kablosunu alalım. Dikkatlice kaldıralım. Wi-Fi anten kablosunu aldık. Şurada bir adet vida daha var. Onu da alalım. Şu butonları butonları dikkatlice alalım arkadaşlar. Pratik. Yani pratik dedim. Çabuk bozulan bir şeyler. Hemen bozulabiliyor. Çok ince. Şurada bir adet daha hoparlörümüz var. Şöyle göstermeye çalışayım size. Bakayım. Netleyebileceğim mi? Evet. Daha önceden değiştirmiştik şimdi bunu. Şimdi bu soketi sökelim. Şöyle. Webcam'i alın arkadaşlar yanından. Zarar görmesin.
Şöyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Zorlanmamak için, sökerken zorlanmamak için birazcık flux sürelim. Sökmek için sarı flux kullanılır. Takarken beyaz kullanılır. Ben sarı kullanmıyorum. Neden kullanmıyorum? Ee, çok fazla aşırı derecede duman yapıyor ve bu malzemeler kimyasal olduğu için tabii ki zararlı. Zararlı olduğu için de çok kullanmak istiyorum. Flux da aslında çok kullanmak istemiyorum da bu sefer tabii ki lehim güzel olmuyor. Lehim güzel olmayınca da ortaya sorunlar çıkabiliyor. Evet, güzelce dikkatlice ısıtalım. Yolları kaldırmadan. Lehimin eridiğini görebiliyorum. Böyle damla şeklinde böyle akmaya başlıyor lehim. O zaman dikkatlice kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Birden asılmayın. Yolları kopartırsınız kesinlikle. Lehim temizleme telimiz. Ben Proskit'in kullanıyorum. Proskit, Soldex. Ee, Antek'in de var herhalde bildiğim kadarıyla. Bu markalar kaliteli ve güzel oluyor. Kullanabilirsiniz. Tavsiye ederim. Buraları temizliyorum ki yeni taktığımda e, daha sonradan soğuk lehim olayı olmasın. Çünkü eski, eski ve yeni lehim birbirine karışmasın kesinlikle. Temiz olmasını istiyorum ben. Şimdi soketi bulurken sizleri bekletmeyeyim. Şöyle netlememiş herhalde. Şimdi netledik. Biraz bekleteceğim size. Evet. Şimdi soketini aldım. Videoyu duraklatmıştım orada. Soketi şöyle dikkatlice yerine oturtturduğum zaman, evet. Soketin olduğu yeri temizledim arkadaşlar tinerle güzelce. Tinerle, izopropil alkolle temizleyebilirsiniz. Ben tiner kullanıyorum. Bu zamana kadar bir sorun yaşamadım.
Şimdi ayakların olduğu kısımları yaparken arkadaşlar biraz flux sürüyorum. Havyamın ucu kalın ama sorun yaşamıyorum arkadaşlar. Şu şekilde güzelce yediriyorum. Evet. Şu kalan yerleri de şöyle alalım. İnce havyayla. Şimdi güzelce temizleyelim. Herhangi bir evet, lehim atığı vesaire yok. Şimdi tamamdır arkadaşlar. Ölçü aletine bağladım şu anda. Yeterli derecede akım çekiyor. Şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi soketi dikkatlice yerine oturtturduktan sonra herhangi bir problem yok arkadaşlar. Bu şekilde sizler de tabletinizin soketini değiştirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.